Alevler hızla büyüdü, patlamalar yaşandı. Kemalpaşa Sütçüler'deki bir soğuk hava deposunda yangın çıktı. İçeride boya yapımında kullanılan kimyasal malzemeler vardı. Dumanlar kilometrelerce uzaktan görüldü. Çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi müdahale etti. İzmir Valisi Süleyman Elban da olay yerindeydi, açıklama yaptı.
Yangınla ilgili bizim için içimizi rahatlatan şey, Allah'a şükür herhangi bir can kaybının ve yaralının olmayışı. Ama büyük maddi hasar var içeride, çünkü çok farklı evsafta malzeme depolanmıştı, lojistik depo olduğu için. Kısa bir süre içerisinde yangının çıkış sebebiyle ilgili teknik raporda ortaya çıkar.